Hayata geçirdiği projelerle örnek olan Bornova Belediyesi istihdam için yaptığı çalışmalara da devam ediyor. Ayfer Feray Açık Hava Tiyatrosu'nda düzenlenen toplantıda Altın Bilezik Proje Ofisi'nde kayıtlı ve aranan kriterlere uyan vatandaşlar özel bir firmanın yetkilileriyle bir araya geldi. Bornova Belediye Başkanı Mustafa İdu, sosyal belediyecilik ilkesinden hareketle projelerine hız kazandırmaya çalıştıklarını söyledi.
Ben e, çok açıkça şunu ifade etmek istiyorum. Bornova Belediyesi olabildiğince bu sosyal belediyecilik anlayışını çok daha ileriye taşımak için çaba sarf ediyor. Bu sosyal belediyecilik için olması gereken bütçeyi biz büyütmeye çalışıyoruz ve şundan emin olabilirsiniz ki bu projelere biz adım attıkça sizler ne kadar istekli olursanız o kadar büyüteceğiz.
Proje kapsamında belediye ile irtibata geçen firmalar işe almak istedikleri personelin şartlarını bildiriyor. Merkez tarafından istenilen niteliklere uygun olan ve iş arayan vatandaşlarla toplu iş görüşmeleri gerçekleştiriliyor ve daha sonra sözlü mülakat yapılıyor.
Evet.